Promise such as this. I always come back.
Bak.
Birileri demiş ki koyayım.
Birileri demiş öldü. Söyleyin onlara. Kral tekrardan götten vermeye geri döndü. Hadi bakayım.
Bak herkes tutuştur girse bence adamın götlerini yakarak kazanabiliriz.
Yok. Katılmıyorum.
Abi bak, invade'de bir kişiye direkt tutuştur atarsak
Bu takım nasıl la? Karşı amık. Şimdi arkadaşlar siz yorum...
iki bin iki milyon Morgana var yanımda.
Vay amına koyayım. Ama Cips yeki. Cips yeki mi diyor? <laughs>
Araba amına koyayım.
Cips yemiyorum amına koyayım, resmi kopar.
O nasıl kağıt?
Top oldu amına koyayım.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Şu Talon'un iki şey altındaki şeyi gördünüz mü lan? Seri ayak yazıyor.
Oho, Enes
Seri ayak.
Evet tamam bir dakika.
abi. Enes abi azdın galiba.
Evet.
İleride yarın özgür tempo ne orospu?
<laughs> Hassiktir, Mustafa'nın ürüne bak.
Milyon Morgana mı var lan?
Ha.
Evet.
Ay,
iki milyon Morgana var. Sende ne var?
Enes abi bol ganklerini bekliyoruz.
Allah
Aynen gank. Aynen. Aynen gank.
Ya yanımdaki adam Karamür aldı.
Şşş, çaktırma, o sana güvenmediğinden değil. Kesinlikle sana güvenmediğinden.
Allah belasını versin onu.
Morgana Karamür?
Morgana Karamür aldı diye Enes abiye sinirlendim.
Bu kadar.
Gidiyorum ben.
<laughs> Şimdi arkadaşlar bana diyeceksiniz ki nasıl bu kadar usta Shaco oynayabiliyorsun? Nasıl bu kadar yeteneklisin? Bu yeteneğinin bu yeteneğinin sırrı ne diyeceksiniz?
Mustaşak mı oynayabiliyorsun?
<laughs> Aradım be.
Sırrım.
Hacının yar.
Hocanın yarra. Hoca yarra.
Oğlum ben buraya bunun editini koyacaktım. Ne yapacağım? <laughs> Hocam.
Abi Ahmet'in sesini koy arkaya.
Ah, onu ekleyeceğim.
Sakın.
Ondan sonra Ahmet'in fotoğrafını koy.
Geçmiş olsun Ahmetciğim.
Bitti.
Sakın. Gaming ortaya çıkmasın.
Öl la.
Şimdi.
Ölmedi.
Şimdi Shaco'yla nasıl oynamanız gerektiğini hemen size anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi önce amına koyayım.
Sen şaka mı oynuyorsun?
<laughs> Şimdi öncelikle buradaki red'i kesmeniz lazım. Aynen bu şekilde. Sonra böyle geliyorsunuz.
Oha, onu nasıl yaptın?
Allah Allah.
Sonra bunu buraya koyuyorsunuz. Sonra vuruyorsunuz.
<laughs>
Sonra çarp atıyorsunuz. Sonra da yar...
Ciddi misin oğlum?
Bunu...
Peki beyler iki milyon
Terbiyesiz.
Evet.
Morgana'nın Q tutturamaması.
Evet. Ee, kesinlikle hesaplı yapıldı bunlar. Şimdi normalde Ananı sikeyim.
Yes.
Şimdi arkadaşlar eğer gank
Detay.
E, mercimek çorbası nasıl yapılır onu göstereceğim.
atacaksanız early game'de ya bir dur.
İlk önce çorba.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya.
<laughs> Anlat Mustafa anlat.
Oğlum biz Vive'yi base'e gönderdik, adam hala gelmedi am.
Şaka yaptım, anlat anlat. Şimdi normalde early game'de gank atacaksanız E açabilirsiniz üçüncü seviyede ama benim bot lane'im bir davar olduğu için prem olmamasına rağmen öküz gibi ittirmiş amına koyayım.
Olmamasına mı? Öldüm am.
Evet beyler bana bir dakika üç bengi demem
<laughs> Öldüm amına koyayım.
Evet bana şimdi kontileniyor biraz ama e, bota geliyor
Ee, hiçbir şey yapmaz.
Enes abi kuzeye gank gel gitme ne olur.
bu arada bir
Abi adamları tanıtmadım ekibi.
Ha, daha önceden <laughs> daha önceden
Ekibi kes amına koyayım. Yeni tanıtsın.
Ekibi
sadece arkada bazı videolarda ses olarak gelen Mustafa var.
Üstte ses, altta ses, mide ses yok.
Özellikle benim Akali videolarımda mid S S, top S S diye bir ses duymuşsunuzdur. O Mustafa'nın da.
senin kış yok bilmem keş yok.
Kuzey'i zaten biliyorsunuz. Ee, on beş milyon Viego'suyla. Ahmet ekipte vardı.
W'sunu atmadı. W'mu ona sakladım ya.
Ama videolarda yoktu. Öyle bir sıkıntı var işte. Şimdi o da arkada ödev yapıyor.
W'sunu atmadı. Ben W'mu ona sakladım. Ben
Şöyle hemen scuttle'ımızı keselim. O alt ormanına doğru yöneldi.
iki tane uzun kılıç aldım ya.
Alttaki scuttle'ı aldı. Şu an üst ormanına doğru ilerliyor büyük ihtimalle.
Abi iki tane uzun kılıç.
Bunu hızlıca bir keselim. Sonra bir talona doğru destek atarız kuzeye. Şimdi arkadaşlar
İnşallah
Abi iki tane
biz
inşallah.
uzun kılıç aldım ya.
uzun zamandan beri özellikle ben yoktum.
Vallahi iki tane uzun kılıç aldım.
Yani hayatınızda nasıl neler değişti hiç çok bilmiyorum, ne sikim değişti de. Belki beni çok ilgilendirmiyor o konular. Ne yaptığınızda maalesef ki bir şey diyemiyorum.
Adamlar üç tane flash attı. üç tane mi?
Ama benim hayatımda şahsen çok bir sürü şey değişti.
Pardon iki tane mi? İşe başladı adam.
Ee, orospu çocuğu vay bir siktir git hayatımdan artık sen de bir.
Çalışıyor çalışıyor.
Ne olur siktirip gider misiniz beyefendi?
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Ben gözüktüğüm için. Vay da burada. Kanka öyle bir gameplay yok bu arada.
Vay be.
Öyle bir gameplay yok bu arada. Keserdik keserdik.
Acı bir siktirin
Yokmuş.
Dayı keserdik ya.
Allah Allah seni versin.
Şşş.
Sen yüzü görmesin orası.
Dayı keseriz. A**ımın milyonunu getir artık ya. Ne yapıyorsun orada? otuz bir mi çekiyorsun ya?
Çok eğlenceli maç. Videodan mutlu anlar.
İnanılmaz.
<laughs> Videodan mutlu.
Abi ben ya niye midden geliyor?
<laughs> Abi hayır.
Niye midden geliyor? Allah aşkına.
Şimdi Kuzey'i anlayabiliyorum. Talonla kapışıyor.
O yüzden bir de Vlad karakter oyunun anasını götüne
Ne yapıyorsun? Aa Kuzey, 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 Kuzey. Kuzey. Seri yönel.
sik onu. Sik öldü anasını avradı.
Yala onu yala onu yala onu.
Tutuştur attım. Vuruyorum. Aim'i harcamadım. Hadi Allah.
Anasını girdi.
Ha, sen benim farmımı mı çalıyorsun?
Benim yanımdaki adam daha yeni support demini
Allah.
Bitches seni.
alıyor amına koyayım. Ben yanımdaki adam daha yeni support demi alıyor.
Şimdi tekrardan bir alt ormanımızı dönüyoruz. Adam zaten benim kuşları aldığı için Kuşlara pek müdahale edemiyorum.
Abi ekibi tanıtma.
Ama Mustafa'yı birazdan uğramam gerekecek.
Ekibi tanıttı ya yarra.
Çünkü yardım istiyor benden.
Ya yanımdaki adam daha yeni support dem aldı.
Ee, olabilir olabilir. Çaktırma sen onlara. Onlar o tür şeyler çok normal. T R server burası. Ben alıştım, sen de alışacaksın.
Yok.
Kuzey sana doğru yöneliyorum.
Şuraya yürü, şuradan yürü.
Dolar yeşil olur.
Nerede o? Tamam. Ee, atlıyor. Vurdum. Nereden kaçıyor? Tamam şurada şurada şuralarda.
Alttan Evet arkada arkada arkada.
Büyük ihtimalle. Sen oradan yürü. Burada mı?
Sen alta bakarsın.
Aha.
Burada bir.
Yürüyorum. Yürüyorum sana yürüyorum. Onun çok kaçacak bir yeri yok. O şekilde zorlarsa.
Evet evet arkadan yürü. Burada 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 burada.
Ee, koşuyorum koşuyorum. Biraz daha atlamamalı o.
Ya yanımdaki Morgana kör benim, kör kör.
Kuzey. Kuzey. Ee, kaldır oğlum onu.
Allah'ım ben kör kör.
Ananın tutturdun onu. Kestin oğlum. Allah'tan var ya kes şey çalmak için uğraşmadım.
Şu an sana bir kafa yardım abi.
Şimdi.
Ya benim yanımdaki
Bana Talon aptal.
Aa, bot lane, bot lane, I am coming for you my brother.
ya niye hep kör oluyor?
Talon var da R'ye basıp kaçabilirdi. Çok aptallık etti.
Şimdi burada
Dede.
Abi ben ilkten bir mahvolmuştum.
nelerimiz oluyor bir bakalım. Burada wardları var galiba. Böyle oynayış yok.
Ben ilkten bir
Adamlar
Bir şey söyleyeceğim.
mahvolmuştum.
Mustafa benle yürüsene bir.
oraya gitmedi bile.
Benle bir yürüsene Mustafa buraya doğru. Haberin olsun bir.
Abi adamlar kule altından çıkamıyor.
Tamam tamam.
Ben Talon yok derken Talon da yine geldi.
Orospu çocuğu buradadır. Aa burada değilmiş. Tamam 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 geri, geri dönebilirsiniz.
Talon buradan yine başladı orası.
Ya sen beni niye buraya yürütüyorsun? Be adam. Minyonu kaybettim senin yüzünden.
E, sabret adam gelir.
Ee, Red Bey. Gelir misiniz şöyle bir? Ha, teşekkür ederim.
Zed Bey.
Red Bey, Red lan, Red lan, Red işte.
Helal.
Vurdum götüne.
Bak sen.
Şimdi Shaco'yla power farm yapılmıyor ama
Abi ben Çanakkale geçilmez yazıyorum.
Allah be! İnşallah seni elinden kırılır, tamam mı? Ya bak.
abi bak artık
Allah seni Allah'ını
Kuzey Bey ne yapıyorsunuz? Şifa mı dağıtıyorsunuz midde?
abi biraz açılmalarına izin mi verseniz? Biraz yaklaşsalar mı gençlik ya, ne diyorsunuz?
Kule altındayım. Daha nereye açısın mı? Pezevenk.
<laughs> Biraz açılmalarına izin mi verseniz?
ya.
Bak ben böyle ekmek banıyorum çünkü.
Bizi
Yanındaki Morgana zaten kör.
Ekmek banıyorum abi. Ne olur abi, ekmek banıyorum bak şu an. Tamam yürüyorum, yürüyorum genç, yürüyorum.
Abi ya beni niye gemlersin ya? Beni niye gem?
Yürüdüm. Yürüdüm, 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 yürüdüm. Attım W'yu.
Ya hadi sen.
Ee, ona fokus, ona fokus. Aynen ona fokus.
Oyna.
Aynen ona fokus.
Hacı bak sen bir orospu çocuğusun.
Fokus buna. Fokus buna devam.
Bana salmayı unutmayın.
Siktir git.
Çok iyi, çok iyi.
Allah belanı ver.
Devam, devam. Götüne vurdum bir tane.
Ya siktir git, ben milyon alacağım.
Ben stun yedim. Kule bana vurdu.
Ya ben bu komboyu
Öldüm. Şimdi
Ver gün
yeniden mi döküyorum
C S'te biraz
canım yanıyor.
sana?
gerideyiz.
Ver gün canım yanıyor.
Onu hemen toparlarız. Çok bir şey değil o.
Oo Talon senin ananı avradını buradan gelecek o adam biliyorum bak. Üstten gelecek amına koyayım. Üstten gelecek. Kaçar yok o adamın.
Vay mı?
Allah belasını versin o vayın, tamam mı? İnşallah şu ekran kartı yanar, tamam mı?
Matım da.
O Insta seni campliyor değil mi?
<laughs> Anakart yanmaz.
Allah belasını versin. Gün yüzü görmesin.
Ha bak.
Güneşi, güneşi görmek için asırlık olsun bunun evladı.
Ya direkt kör olsun ne geçme moruk.
Ama bir üç oynuyorum ya.
Bu Morgana'ya da aynı şey diyebiliriz.
LoL sitesine.
Oğlum bizim de bütün lane'ler niye kaybediyor ben anlamıyorum. Ben sana bir şey demiyorum da yeter artık arkadaşlar, ölmeyin. Mustafa size kaç defa geldim. Allah rızası için ya.
Kaç defa ama bir kere geldi. Onlara kill vermenin pezevenk.
Ben ama burayı ben kontrol sistemi alacağım dört beş tane amına koyayım.
Sen benim hatalarımı benim niye suratıma vuruyorsun?
Hadi
Kuzey kontrol totem. <laughs> Kuzey bir daha geldi.
Hacı siktir git. Oğlum sen manyak mısın lan? Ben Açılmıyorum şu an burada ya. Vi bende çünkü.
Şimdi
Vi, bizi kempen bir orospu evladı.
Ya siktir git.
elli iki C S, elli üç C S.
Keşke burada olsaydım.
O ejder almak isteyebilirim. Biz kendimizi burada gösterdik.
Ya bana gelmek istiyor.
Bakalım şu an o neler yapıyor.
Abi adamın en büyük hedefi kuzeye gitmek. Ejder alıyorlar, ejder alıyorlar.
Adamın niyeti lan.
Ejder alırlarsa müdahale et hemen.
Hate me, hate me.
Yürü
Hemen müdahale et.
Lan ne müdahalesi edeyim pezevenk.
geldim abi.
Benim ne suçum var? Ben evde televizyon izliyorum.
Hemen müdahale et o ejdere.
Yürü,
Emrediyorum.
Dur yolcu.
yürü.
Evet.
Böyle amınızı yolunuzu sikeyim ben siz o zaman.
Aynen, aferin size. Ben geliyorum şimdi oraya. Ölmediniz değil mi?
Allah inşallah.
Helal. Onu da kestiniz mi helal olsun size. Arkadaşlar şimdi bakın. Ee, bot lane. I am coming my brothers.
Kardeş öyle. Top lane'de Lee Sin oynarsan göreceğin şey tabii bu gerizekalı.
Şimdi adamın blue'sundayız gençlik.
Oho.
Adamın blue'sunu çalıyoruz. Kendisi de top lane'de. Şimdi top lane'de gördüğümüz gibi alt ormanını sömürüyoruz. Bizim bot lane'in gelmesini bekliyoruz tabii ki bu sırada. Bizim bot lane geldiği gibi rakibi de e, parçalayacağız şu an.
Adamı oda ataklarımla yerin dibine soktum.
Rakip bot lane'i de aynı şekilde parçalayacağız. Hızlıca şunu bir keseyim. Buna çarpımızı sallayalım. Şöyle bak. Ufaktan yürüyorum gençlik size. Mustafa biraz adamlar. Neyse şöyle gelelim. Siz öyle fight ederseniz ama sıkıntı olur ha bak. Ben yetişemeyeceğim size biraz. Kessin oğlum onu. Tam Swain'i keseriz. Swain'i keseriz. Ben geldim. Swain'i keseriz. Ben geldim. Bas.
Yeter ulan yeter! Yeter!
Şaka mı yapıyorsun? Yat aşağı. Tamam. Tamam. Nice oğlum. Şimdi redimiz duruyor. Redimizi keselim. Ya abi bu çar harbiden ormanda iğrenç bir çar ya. Oynanmıyor anasını satayım.
Orman dönme olarak mı?
Şako mu?
Abi Shaco orman dönemiyor ki o kadar iyi.
Ya çok vermeyi unuttum, pardon kardeşim. Kesiniz mi adam ya?
O sırada Shaco'nun W.
Mustafa fullüsün.
Kestiniz değil mi? Helal oğlum size. Helal lan. Ama o vay sarhoş gibi oynuyor ya. Ben size söyleyeyim.
Yoksa Gragas.
Şimdi şunu da alalım. Şöyle çarpımızı da sallayalım. Götüne de vuralım.
Bir küfür ederim. Aman. Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha.
Hızlıca burayı da pushlayalım. Çünkü bir base atmak istiyorum. iki K gold var. Ama bizim bizim bot lane'de sıkıntılar var.
Abi ben ilk item çektim mahvoldum.
Kuzey sana koşuyorum, sana koşuyorum, sana koşuyorum, sana koşuyorum şu an. Her şeyi bıraktım, sana koşuyorum Kuzey. Ee, kes, kesmiş oğlum adam zaten. Kestim deseydin keşke.
Omuzumda ağlayan bir sen, ne çok isterdim bir bilsen.
Bot lane size bir tur daha geldim ve base attırdınız bana ya. Ne diyorsunuz? Gelsenize.
Ku kulem yerle bir oldu.
Bot. My brother. My gençlik.
Direkt bota koşuyorum ben base atmadan. Direkt bota koşuyorum.
Gelin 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 gelin. Aa sıçraya bak.
Bottayım. Ben bottayım.
Sıçralara bak. Tamam. Skill'lere bak.
Yürüyün abi adama. Yürüyün adama. Yürüyün o adamlara beyler.
Geldim. Vuruyorum. Götüne vuruyorum.
Aldık. Çok güzel. Şükrü'yü de çıkardım. Şükrü vur. Bunu da ben alsaydık keşke. Neyse. Anti Talon'un yukarıda gördüğünüz gençlik.
Salona gireriz abi, benim can çalmam mahvolmuş ben.
Bir dakika. Benim şu an canım yok o kadar Kuzeyciğim, o yüzden.
Ama sadece talon burada yok, haberiniz olsun, bir yanında oynayın.
Aynen, Talon orada yok işte, o yüzden. Ö, imdat.
Benim her gün canım yanıyor. Benim her gün canım yanıyor.
Abi ama işte bunu söylüyorum, benim yanımdan çıkmayın ya.
Allah belanı versin.
Pardon.
Abi Morgana benim yanımdaydı.
Or Morgana satışı koydu.
Kayboldu bir anda ya. İlginç. Cidden ilginç. Neyse ya üç iki iki çok kötü bir skor değil ama iyi dedi. Sıkıntı orada başlıyor.
W olsa var ya.
Şimdi ejderimiz on saniye sonra geliyor. Benim top side'ı silip süpürüp bot lane'in düzgün bir şekilde oynaması lazım ki oradaki ejderi vermememiz gerekiyor. Bir ejder almışlar. Kimya ejderi aslında karşı taraf için çok işe yarıyor. Ve bizim top lane'imiz üç kere ölmüş.
Akali'yi ben bir kere kessem iyi olur.
Beni orada niye yalnız bıraktınız ya?
Bana biraz daha soru işareti atarsan kardeşim kalbini kıracağım. Tamam, adamı gördüm.
Abi beni niye orada yalnız bıraktınız?
Akali bota yürüyor olabilir beyler.
Bilmiyorum canım. Akali burada. Ha, anladım. Tamam. Bir destek yok mu bana?
Yok.
Topa yürüyorum abi ben.
Sen beni yalnız bıraktın, sana destek mi yok? Destek yok.
Tamam, ben buradan biraz çıkacağım ya.
Morgana'm da benim. Swain'in elinde yok orada. Swain yok.
Alamette.
Ha, si-
Bot sahibinin
Kanka bu menzil ne? Bu çara buff falan mı geliyor?
Al. Tamam. Anti. Yani o kadar da iyi oynamadık. Bir an çok ciddiye bağladım. Ama güzeldi ya.
Ben böyle support'un amına koyayım ya.
Güzel plays yaptık.
Ben böyle support'un amına koyayım ya.
O kadar da iyi olmasa da. Şöyle biraz daha farm kasalım.
O adam beni yalnız bırakıyor. İyi ki tam kara mühür alıyor.
seksen farmı varmış. Bizim o aganın da.
oh midde tarif de bu işe yarıyor beyler, haberiniz olsun.
Sen tahrip mi oynuyorsun lan? Şöyle birazcık para çıksın. Bakalım şimdi. Bitmiyor bir şey.
Ben bu adamı döveceğim bu arada ha.
Dişli kama alabiliyoruz. Geliyorum kanka sana. Ölme sakın.
Hemen engellendin koçum. Hemen engellendin.
Ben geliyorum, ben geliyorum. Bana kaç.
Tokat manyağı yapacağım ben bunu.
Bana doğru kaç, bana doğru kaç. Burada ward'u var. Tamam. Orada ward olduğunu biliyoruz. Belli etme amacımını, amacımızı bu kadar ya. Tamam. Az siktir. Büyük trolledim.
<laughs> Ben bu İreli'yi anlamıyorum. Bir hasar çıkıyor, bir hasar çıkmıyor. Bir hasar çıkıyor, bir hasar çıkmıyor.
O aldığın iteme bağlı ya dayı.
Ya mahvolmuş aldım. Bir kere adam kesiyorum, hasar atıyorum.
Ha.
Adam geri geliyor, hasar atamıyorum.
Ya karşıdaki çarın şeyine göre, gücüne göre, seviyene bağlı.
İtem de almıyor. Fizz.
Değişiyor birçok şey var ya.
Fizz abi dün Fizz'le Vex.
Akali'nin yanında base at.
E görmedi ha. Bu arada ejder alırız ya Mustafa, gel bakayım sen şöyle. Gel bir bakayım kardeşim, seninle biz bir ejder alalım ya, ne diyorsun?
Allah. Morgana'nın da Allah belasını versin.
<laughs> Ama bak orada o fight'ı yaparsak kaybetme ihtimalimiz var bence.
Allah alsın seni zebanilere siksin.
Bence Hwei'yi önce çıkartalım yani.
Yok.
Fatality yap, herkese dal, bana bana Hezbollah. Hedef ben miyim lan? Oraya gelmeyeyim lan.
Yok ben varım.
Ne diyorsunuz?
Ne fight kaybedeceğiniz lan?
Ama işte diğerleri de map'te gözükmüyor, o yüzden diyorum.
Niye ne map'te gözükmüyor? Ben varım lan. Map, map benim.
Ya map'inizi sik.
Patladın kanka. Geçmiş olsun. Bunu da alalım.
Yürü abi. Topta gördük birini, çabuk şu özgürü.
Sw- Swane geldi. Swane geldi gençlik. Swane geldi. Swain'i benle dönebiliriz.
Topta gördük özgürü böyle.
Swane'yi siktim öldü. Akali geldi.
Murat abi çarpatmayı unutma.
E, atamadım. O kadar hızlı kestiniz ki.
Oha salak bana el tutturamadı. Alayınızı yedim şimdi.
Adam sıçra bastı lan.
Sıçrım bastı o.
Baksana. Ha. Cici Özci gel bakalım seninle bir şeyler deneyeceğiz.
Göt korkusu.
Talon. Öl. Neyse. En üzerimde item var sandım. Talon burada bu arada. Talon buralarda geziyor. Gelsene Kuzey benimle.
Siktim öldü.
Kim bak bak.
Ee, ama ben Allah'tan bir cümle kullandım değil mi?
Yok abi bir şey olmaz ya.
Ben girdiğimde direkt
Yakala Kuzey bunu, yakala yakala. Tut yak,
Hadi benim
şunu şunu
yakala
intikamımı alın.
yakalasanıza.
arkadaşlar.
Hadi benim intikamımı alın.
İntikam peşinde.
Ondan yürüyor. Buraya gelecektir o. Buraya gelecek. Buraya.
Abi o atlayacak bir yerden. Çıkamaz ki buradan. Öyle bir kaçış stili yok bu arada.
Ya hak.
Mükemmel ulti. Ha, devam ediyor. Çıktı mı?
Tamam yok.
Yok ya. Siktir.
Vay kafanızı s- Abi sana söyleme yeter amına.
Kanka bu şu şu Akali'ye yürüsene ya. Şu Akali'ye bir yürü. Şu buraya yürümek de büyük.
Abi sen rüt çekmişsin, niye sansür ediyorsun amına?
E kanka.
Lesin ölme lan Lesin.
Lesin ölme yavrum, biz geldik.
Tamam öldü bir şey olmaz.
Tamam gel. Gel yapalım bu sporu.
Ya bana az bir şey kilise atsam ben Kuzey artık. on bir asistim var lan.
Allah olsa hata yapacak bir şey yok.
on bir asistim var lan. Lan supportla aynı asistim var. Refah diyor refah. Benden mahvolmuş kralın Ahmet'i var.
Burası sıkıntı. Vay bizim jungle'a dönüyor.
Hepimizin jungle lan bu salak.
O yüzden bizim dedim ya.
Kuzey kestin onu. Ya Kuzey beleşe kasılmış. Ya Miyasal.
Ne beleşe kasıldılar hakkıyla. Kemplendim ben oğlum maçın başında. Benim başım başımdaki sesi hatırlayanlar bir kayıp attı bile.
Onu gördülerse atarlar.
Görürlerse videodan çıkmışlardır ama.
Kanka sen
Kuzey penta atmak maç kazandırmaz.
Dive'ladık mı? Çık Kuzey.
Hakkımla kill aldım.
Neyse seni
Ya senin ben
Bilek.
kurtardık.
amına koyayım.
Seni kurtardık Kuzey Allah'tan.
Abi beni kurtardın abi, kesinlikle beni kurtardın.
Ya ben son sen sana bir iki yere daha vuracakken son anda bana döndü.
Birader bu neymiş ya? Birader biz oynamayalım oyunu.
Nerede kesti lan o seni?
Kardeş bu neymiş ya? Bu ne amına koyayım? Adam bana iki yani kanka yetmiş altı salise ama adam nasıl skill'ler atıyor amına.
Havayı ben hala çözemedim anasını satayım nasıl bir çare ya. İlginç, hasarı hasarı çok tuhaf çıkıyor.
Burayı ben çözdüm. Orada ben kiliş almasan güzeldi Enes abi de işte.
Şşş.
<laughs> Mustafa'ya üç goldan taciz.
Çaktırma oğlum onlara.
Allah yardım etsin.
Mustafa'ya üç goldan taciz çok belli bariz yapıyorlar.
<laughs> Dört koldan taciz.
Allah
Hayda.
Geçiyoruz.
kesiyordum.
Ben bizim kör keşiye bakın, kör keşiye bakın.
Ben kör keşişliliğim yok artık ya.
Bizim Morgana'ya bakın, Allah alsın onu.
iki milyon bir de ya. Oğlum bizim, oğlum bizim arabanın kalgası hiç değil ki oğlum. Adam çelmemiş.
Ya bana lane'de sıfır yardım etti kanka. İlkten Karamür aldı kanka.
Kanka adam adam, adam seni istiyor amına koyayım. Sana yardım etsin çok doğal.
Abi adam ilkten Karamür aldı. Beni o kadar siklemiyor ki. Neyse girmeseydin.
Aha.
Göstersene bana onu ya. Ha burada. Tamam o hasarı yemeyeyim diye bastım onu ya.
Bu ne mesela kanka? Bu ne mesela kanka?
Şükrü iki saniye bir uzaklaşsana ben. Bir dakika ama Şükrücüğüm. Birazcık daha uzaklaş. Bir anda dört koldan taciz çok belli bariz. Ocağım söndü. Bu nasıl devrandır?
Sus lan köpek.
Bırak. O ne?
Kankam ben hiç hortum biriktiremiyorum. Bu nedir la?
Ulti yoktu la.
Yine seviyorum dedi sana yanıyorum dedi.
Maalesef beni hiç alakadar etmiyor kardeşim. Şimdi.
Aman koyayım. Onu kestiririm size bu arada beyler.
Ejder'e girelim.
Ha?
Ya siktir, siktir var. Zorlamayalım.
Bak yüzde yetmiş beş e, neydi o? Pardon yüzde altmış bir hasar engellemem var benim.
Ya sen bir yürü git ya. At yalanı ya.
Kes lan pipi. Asist alaydım be köpekler.
Kardeşim ben niye çarp atamıyorum buna?
Dört kişi kaldı beyler. Bu arada mid fight'ını oynarım. Enes abi.
Oynarım. Ama bu farmda.
Taşırım ben size, sorun yok.
Şimdi bu farm da çok tatlı dayı ya.
O anlamda W.
Mor Morgana zaten ben W çakayım. Kuzey biraz gecikmeli geldi.
Allah çarpsın W attım da.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum Kuzey geliyorum. Kuzey geliyor.
Kuzey öldü.
Çabuk farm getir bana. Çabuk farm getir bana.
Az siktir. Ocağım söndü. Nasıl beladır. Bırakıp.
Kalçalan duvarlar, dört koldan taciz, çok belli bariz.
Ya Kuzey bak kafa atıyor adama, kili çalıyor, ölüyor, sana döveceğim seni he.
Talon V yokken gelme bana.
Bir sonraki maça Aral da gelsin. Ahmet de gelsin.
Free kill alıp bence de öyle olmuş.
Tamam.
Yani T R'nin Türkçe ortalaması herhalde bir kanka ya. Hiçbir şey anlamıyorum yazdıklarından. Siz ne diyorsunuz gençlik? T R'nin Türkçe ortalamasına ne diyorsunuz? Cevap versenize.
Ya bir sus. Ez lan. Orospu evlatları.
A F F F F gelmiş.
Neyse kıymete gidiyor.
A <clears throat>